Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Bugün e, Destoroyah'la Godzilla'ya devam ediyoruz. Godzilla oyununa devam ediyoruz.
怪 獣現れました。
En son Showa dönemi filmlerini konuşuyorduk şimdi.
デ ストロイヤです。
Şimdi bir dönem atlayıp H S'yi konuşabiliriz.
G フォース各部隊。
O zaman durdurayım, bir su içeyim. Oh, su. Tamam. E, şu, şunu da indir aşağı. Tamam. Allah, suyu yanlış yere koymuşuz. Şu suyu nereye koyayım? Suyu şöyle koyayım. Tamam. Devam edebiliriz.
ジェネレーター緊急停止 シーケ ンスに入ります。
Şimdi H S dönemini konuşalım. H S dönemi.
停止完 了までにかか る時間は さんびゃく びょう。
Abi H S dönemi şöyle bir şey söyleyeyim mi? Godzilla filmlerinin prime'ıdır bence.
G フォース総員、緊急 停止までの時間稼ぎ お願いします。
Tam böyle altın çağı. Godzilla filmlerinin altın çağı. Zaten dünyadaki sinema endüstrisinin altın çağı o dönemler. O çok ayrı bir şey zaten de. Bence Godzilla filmlerinin altın çağı o zaman. Hakikaten bu arada insanlar uğraşıyormuş. Bir de olay vardı galiba. Senaristleri toplayıp hani en iyi aranızdan en iyi senaryo yapan adamı filmimizin, yani en iyi senaryo yapan kişi bir sonraki filmin senaristi olacak.
トーチカ 機能停止しました。
Ya aman bir tane senaryo yazıyor, yazın diyorlar işte herkese.
だいよん部隊、攻 撃 を開始してください。
Diyorlar ki herkes bir senaryo yazsın. En iyi senaryo yazanın senaryosu bir sonraki filmin senaryosu olacak. Yani bu yazdığınız senaryo bir sonraki filmin senaryosu olacak diyorlar. En iyi yapana işte onda Biollante kazanıyor. Godzilla versus. Biollante kazanıyor. Hakikaten de bu arada hak ediyor bence, o film güzel. Çok değişik bir konsept denemişler ve hakikaten Godzilla'ya da uyuyor bence.
ジェネレータ ー出力低下。
H S döneminin bir saniye ya. Şarj, şarj, şarj bitti ama birazdan takar, sıkıntı yok. H S döneminin böyle en ikonik filmlerinden biri. En iyi, en ikonik demiyorum ama
ジェネ レーター 一機破壊されました。
en ikoniklerden yani. Açıkça söyleyelim. Ee, o mesela H S döneminde hakikaten öyle bir tutku var. Güzel yapmışlar. Ee, şeyde H S'nin ilk filmi Godzilla'nın tek başına olduğu film. O film de güzel. Ben o filmi izlediğim günü hatırlıyorum mesela. Çok acayip bir gündü. Hakikaten çok acayip bir gündü. Ee, hatırlıyorum, güzel de filmdi. Hatta o filmi nasıl izlediğimi söyleyeyim mi? Ee, yazlığa gitmiştim. Ama hani sonbahar dönemiydi. Yazlıktaydım. Sonra G T A Online oynuyordum. Sonra bir bu Godzilla filmleri ilerleyeyim biraz daha demiştim. Ben kronolojik sırayla izliyorum ya. O çok eskiden bu arada, iki sene önce mi ne? Sonra izlemiştim. İki sene önce değil lan, bir sene önce.
だいろく 部隊、攻 撃を開始 して ください。
Aynen lan, bir sene önce. Ne iki sene öncesi ya, salak saçma. Tamam, bir sene önce
トーチ カ機 能 停止しました。
falan işte öyle, öyle o öyle bir ortamdı. Biraz da güneş batıyordu böyle, tam içeriye böyle güneş ışınları süzülüyordu. Hayvan gibi pişiyordum. Deniz de o gün güzel değildi, dalgalıydı falan. Hem de değişik. Acayip bir şey, neyse.
Sonbahardı da yani. Sonbaharın sıcak günleri.
ジェネレ ーターに機破壊されました。
Herhalde Eylül falandır. Eylül'ün sonudur. Çünkü ben kolay kolay yazlığı bırakmam. Eylül'ün sonu bile değildir.
生体 反応を確認。
Ekim olabilir.
何か来ます。
Zaten sonbaharın sağ sol belli olmuyor. Ya hayvan gibi sıcak oluyor ya hayvan gibi soğuk oluyor.
推定 到達時 間 はさ ん じゅうびょうです。
Arası yok, ılık yok. Ya hayvan gibi sıcak ya hayvan gibi soğuk. Ya benim yaşadığım yerde öyle.
トー チカ機能 停止しました。
Sizinkini bilmem. Ya biz şu jeneratörleri patlatalım da artık. Bir iki dakika zaman şey... Aha kedim bağırıyor. Aha kedim bağırdı. Vallahi kedim bağırdı. Sıkıntı yok ya, boşver bağırsın.
怪獣現 れ ました。
Bağırsın ya. Bir şey yok, maması var bak. Kaiju yazacaktı. Şu patlataydım ya.
そんな緊急停止まで妨げられてしまうなんて。
Tamam patlattım, şimdi gelebilirsin. Öyle araya girince ayar oluyor. Abi H S döneminde en sevdiğim film hangisi?
バト ラです。
Ee, bu arada geldi Batıra bir H S dönemi yaratığı, kaijusu. Benim favorim Destoroyah'ın olduğu, şu an kullandığımız Destoroyah'ın olduğu filmdir. Bence. Çünkü o film hakikaten güzel. O filmde bir yirmi dakika mı yarım saat mi ne hiç diyalogsuz full fight sahnesi vardı galiba. Öyle hatırlıyorum. Bitmiyordu çünkü, hatırlıyorum yani. Bayağı da içine çekiyordu böyle. İyiydi yani hakikaten ya. O film iyi hakikaten. Bir de Godzilla ölüyor. Çok değişik bir konsept. Godzilla ölüyor yani hakikaten. Çoğu ana karakterden beklemezsin. Yani Godzilla ilk filmde de ölüyor biliyorum da. İlk film ilk film ilk filmde herkes ölüyor. Çünkü devamı geleceğini kimse düşünmüyor. O filmde Destoroyah'ın olduğu film iyiydi. Başka en iyilerden diyebileceğim. Millet çok Space Godzilla'nın olduğu filmi sevmiyor. Benim de favorilerimden değil ama o film de güzeldi. Hazır. Odamda da posteri var bu arada. Söyleyelim. Ee, bu Batra ile Motra'nın olduğu film güzeldi. Çok güzel miydi?
攻撃を 開始してくだ さい。
Çok güzel değildi ama güzeldi yani. Şey güzeldi. Super Mecha Godzilla'nın olduğu film güzeldi. O film iyiydi. O, o film Godzilla'nın en ikonik görüntüsünün olduğu film bence.
バトラ、生体反応低下。
Bu oyunda bile o, o filmdeki haliyle koymuşlar. Sonra başka ne vardı? O bu arada Super Mecha Godzilla'nın olduğu güzeldi hakikaten ya. Şeydi böyle Rodan vardı. Ateş Rodan'ı vardı. Farklı bir Rodan. Kendini feda ediyordu falan.
バトラ、沈黙しました。
Değişikti. Sonra başka ne var? Hani en iyilerden diyebileceğim. H S'de zaten çok az film var. Çok az diyorum da yani çok azdan kastım az film var yani. Allah durun bir saniye. Kulaklık karıştı. Ama güzel yani ona rağmen. Çok güzel hatta. En iyi dönemi diyebilirim. Godzilla'nın altın çağı. Millennium ya. Millennium da aklıma geldi şimdi. Millennium, Millennium çok değişik. Millennium'da iki binli yıllara gelmişler.
怪獣、現れました。
Kanka.
デストロイヤー です。
Çok onun diyesim geldi. iki binli yıllara gelmişsiniz.
総員、対 応する攻撃フェーズへ移 行してください。
Millennium adı üstünde Millennium. Hala kostümle dövüştürüyorsunuz Godzilla'yı. Ona biraz ayar oluyorum da. Yani ne olsun, onları da öyle istemiş de yani. Oğlum iki binlerin başı. Tamam mı? Kanka. iki binlerin başı. Tamam oğlum.
第一部隊、攻 撃 を開始してください。
Ne bileyim gidin mekanik bir şey yapın. Ya da oğlum C G I yapın demi demem şimdi.
C G I yaparlarsa o dönem için çok imkansız bir şey. Ama ne bileyim mekanik böyle bir şey yapın falan. Yani hala iki binlerin başında kostümle yapmak biraz bana saçma geliyor. Biraz da ya ne bileyim komik duruyor ya. Yani iki binlerin başı tamam. Heisei döneminde anlıyorum. Showa döneminde aşırı anlıyorum hatta. O dönemler başka yapabileceğin bir olay yok zaten. Kostüm dışında bir şey yapamazsın. Ama hani Millennium dönemine gelmişim. Ya artık değiştirseniz mi biraz? Yeni şeylere mi yelken açsanız? Zaten onu anlamışlar. Direkt Godzilla serisini bitirmişler.
ジェネレーター出力低下。
Hani iki bin dört yılı olmuş. Demişler ki kanka artık kostümle çekemiyoruz bu filmleri. Direkt seriyi bitirmişler. Yani biraz değişik bir kafa yapısı ama
正体不 明の反応を確認。何か来ます。
yani.
推定到達時間はさんじゅう びょうです。
Şimdi Minus One C G I ile çıktı ya.
ジェ ネレーター一機 破壊 されました。
Hatta Oscar kazandı C G I ile. Hakikaten Oscar'ı var bu arada. O film hakikaten. O Minus One en iyi Godzilla filmi olabilir. Olabilir değil, öyle büyük ihtimal zaten bence ya. Hakikaten öyle. Ama hani Minus One'ın devamı gelecek dediler ya. Devamında da sürekli aynı olayı ittirmesinler hani.
正体 不明の反応。
Godzilla geliyor. İşte dramatik bir şey.
姿を現します。
Nükleer silahları eleştirmek falan filan. İşte Godzilla kötü mötü. İkinci filmde de aynı konseptten gitmeyin. O bir kere yürüyor. Bir kere işliyor. Zaten zamanında anlamışlar bunu Showa döneminde. Bir daha yapmamışlar. Siz de yapmayın modern dönemde. Bir de C G I falan çok iyiydi ya. Hakikaten bir de on beş milyon bütçesi ne vardı o filmin ya. Hani o kadar düşük bütçeyle, bu arada o Marvel stüdyolarına falan versen, hatta yanına iki yüz milyon dolar bütçe versen, ne iki yüz milyon lan, üç yüz milyon dolar bütçe ver bak.
だいに部隊、攻撃を開始してください。
Çok da samimiyim bu konuda. üç yüz milyon dolar bütçe ver Marvel stüdyolarına. O tarz stüdyolara, yani Marvel'a falan, Hollywood. Bir saniye, tamam geri geldim.
ジェネレーター機能停止。
O Hollywood'un en baba stüdyolarına ver.
当エリ アのジェネレーター は残りいっ きです。
üç yüz milyon dolar ver yanına da gene öyle görüntüde yapamazlar. Gene yapamazlar bu arada.
トーチカ、機能停止しました。
Açıkça da söylüyorum. Hakikaten de yapamazlar yani. Abi çünkü hakikaten o film insanlar tutkuyla yapmış abi. Öyle hissettiriyor ya. Çok iyi film. Çok iyi film. Hani Godzilla filmi olarak düşünmesen bile güzel film.
災害 レ ベルさんに設定。
Yani ne güzel film diyorum. Baya baya güzel film yani.
フルメタル ミ サイル使用 制限解除。
Bir de boşuna Oscar almadı zaten. Ama zaten ben Oscar'ların çok mantıklı şeyler olduğunu düşünmüyorum.
総員、対応する攻 撃フェーズへ 移行してください。
Salak salak şeyler Oscar veriliyor. Çok gereken şeylere verilmiyor falan. O yüzden Oscar'lar benim kriterim değil. Bir şeyin iyi olup olmadığını gö- görmek için. İyi kötü çirkinin Oscar'ı yok mesela.
Allah dur. Ennio Morricone da o kadar sene müzik yaptı. Gitti Tarantino'nun filminde aldı. Hani popüler bir aktöre, aktöre diyorum.
ダウナ、反応低下。
Popüler bir yönetmene müzik yapınca alıyorsun Oscar'ı. Ama çok daha güzel müzikler yaptığın diğer filmlerden almıyorsun. Bu da işte Oscar'ın ne kadar iki yüzlü olduğunu gösteriyor. Ennio Morricone iyi izleyen.
沈黙しました。
Biz de konudan konuya sapıyoruz da neyse çok çaktırma. Nereden nereye ya? Konular. Biz bu arada yüz metreye yaklaştık ha. doksan altı metreyiz. Hayvan gibiyiz şu an. Jet Jaguar'lı ama bizim on beşten gitmemiz lazım. Her zaman on beşten gitmemiz lazım. Taktik budur.
怪獣、現れました。
A kaiju has appeared.
デストロイヤです。
Destroyer.
ジーフォース、各部 隊へ通達。
Abi çok değişik bir tipi var bunun ya.
作 戦開始してください。
Bunu neyden esinlendiler acaba? Hani filmde yengeç gibi bir şeyden evrimleşiyor da yengeçten esinlenerek yaptıklarını düşünmüyorum. Çok benzemiyor çünkü. Neyden acaba ya hakikaten?
第 一部隊、攻撃を開始してください。
Şeytan gibi bir şey ya bu zaten. Destroyer, yok edici, şeytan, meytan, iblis. Kesin öyle bir yerden yürümüşlerdir aynen. Böyle kırmızı, iblis gibi böyle, zebani gibi, iblis gibi böyle bir şey yapmak istemişlerdir. Uyuyor da tam. Abi benim bu kontrolü şarja takmam lazım ya. Bence biz bu videoyu burada bitirelim. Sonra bir sonraki videoda devam edelim çünkü bunun şarjı yok. Ben bunu açık kapı yapıyorum sürekli, daha hızlı gidecek.
正体 不 明 の反応 を確認。
O zaman bir sonraki bölümde devam edebiliriz.
何か。